Rahat mısın? Başka bir minder ister misin?
Yok yok, iyiyim böyle.
Dur, bırak bunu. Telefonuna bakabilir miyim? Mesaj duruyor mu?
Evet, duruyor.
Tamam, sen dur. Ben alırım.
Alabilirsin çantamdan. Sonra kaç defa seni aradım ama telefonun kapalıydı.
Evet. Ben telefonu odada unutmuştum. Daha sonra geldiğimde... Demek ki ben odadan çıktıktan sonra içeriye birisi geldi. Sana bu mesajı attı. Ve konuşmayalım diye telefonu kapattı.
Bir daha dener mi ki?
Hayır. Merak etme. Güvendeyiz artık. Burada kimse bize zarar veremez. Ben hemen geliyorum.
Nereye gidiyorsun?
Tamam, korkmana gerek yok. Hemen gidip geleceğim. Korkma. Ben buradayım, yanındayım. Sana zarar vermelerine izin vermem. Hemen geleceğim.
Telefonumu da koyar mısın?
Tamam, ben odaya gidip geliyorum.
Konağın etrafında kuş bile uçmayacak. Güvenlik kameralarında sık sık kontrol edin.
Hiç merak etmeyin Ömer Bey, her şey kontrol altında.
Sokakta durum nasıl?
Park eden araçların plakalarını kontrol ettik, temizler. Giriş çıkışlarda gözetimimizde.
Anladım, tamam. Evde bizden başka kimse kalmadı değil mi? Herkes çıktı.
Evet, yalnızsınız.
Tamam. Bunlarla daha rahat edersin. Dur, ne yapıyorsun sen?
Ya, su alacaktım.
Tamam, ben getireyim sana. Bekle. İlaçlarını da içmen lazım.
Ama...
Tamam, ağrı kesici içmeyeceksin ama bunu içmen gerekiyor. Korkuyor musun yoksa?
Yo, içerim.
Başka bir şey ister misin?
Yok hayır, sağ ol. Ama bazen de hiçbir şeyin adını koymaya gerek kalmaz. Her şey oradadır.
Ne kadar da içten söylemiş. Madem bu gece yalnızlar, izlesin videoyu Ömer'e.
Efendim? Kargom var. Tamam. Siz bırakın içeri, ben alırım. Sana kargo varmış.
Aa öyle mi? Ya ben çizim malzemesi sipariş etmiştim ama bu kadar erken beklemiyordum.
Dur.
Alo Mert efendim. Hayır, daha izlemedim. Biraz meşgul de fırsat bulamadım henüz. Tamam Mert, görüşürüz. O meseleyi de sonra konuşuruz. Hı hı.
Mert miydi arayan? Ne diyor?
Hiç. Yok bir şey yani. Öylesine.
Ben üstümü değiştirip geleceğim.
Herhalde göstermek istemiyor. Anlaşıldı. İş başa düştü. Ailenden ve sevdiklerinden bir hediye.